Değerli arkadaşlar, merhabalar. Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları İngilizce Soru Çözümü. Ben İngilizce Öğretmeni Haktan Bağış Kırkkeseli. Her hafta Cuma günü olduğu gibi LGS sayacımıza bir bakalım arkadaşlar. LGS'ye 37 günümüz kaldı. Bir aya yaklaşıyoruz arkadaşlar. İnşallah 7 Haziran'da güzel sonuçlarınızı alacağız. Evet, Cuma günleri İngilizce dersimizde şuna özen göstermeye çalıştığımızı söylemiştim. Önceden belirlediğim 20 tane güzel soruyu sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bu soruları bilhassa yayınlardan seçiyorum. Sebebi şu. Yani burada nokta atışı olabilecek dediğimiz soruları paylaşıyorum. Lütfen göz ardı etmeyin ve bunları çözün ve yayını izleyin. Bu size ciddi bir tavsiyemdir. Çünkü LGS'den çıktıktan sonra bu sorularla kıyasladığınız zaman göreceksiniz ki aslında LGS'de çıkmış soruları bir nevi çözmüşüz. Yani o kadar benzer sorular. Fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar birinci soruyla başlamak istiyorum. Bir diyalog sorusu. Gene güzel bir soru. Merhaba anne, bu akşam yemeği için ne yapıyorsun? O çok güzel kokuyor. Bugün farklı yemeklerim var. O somasa. Somasa ne? Acaba ne? Evet. I didn't hear it before. Onu önceden duymadım. Şimdi öyle bir soru soracak ki arkadaşlar, cevap olarak it's a traditional Indian cuisine. O geleneksel bir Hindistan yemeği diyecek. O zaman bana bir ülke ismi vermiş mi? Yani nereye ait olduğunu sormuş mu? O zaman ben de hangi ülkeye ait olduğunu sorarım. Şimdi A'ya bakalım. Where is it popular? O nerede popüler? Olabilir. What are the ingredients? Malzemeleri neler? Burada malzeme listesini vermemiş. How do you make it? Onu nasıl yaparsın? Bir süreç vermiş mi process? Hayır. Is it sweet or spicy or baharatlı mı yoksa o tatlı mı diye sormuş. Cevabımız açık bir şekilde Adana oldu. Bunu aynı şekilde which country does it belong to? Hangi ülkeye aittir şeklinde de sorabilirdi. İkinci soru. Şimdi burada zaman kaybetmemek adına, şimdi düşünün sözel kitapçıktasınız, Türkçeyi çözmüşsünüz, sosyali çözmüşsünüz, dini çözmüşsünüz, İngilizcedesiniz. Karşınıza böyle bir soru gelmiş. İşte gözetmen size son 15 dakika olduğunu söylüyor. Siz ama Türkçe'de hala daha böyle düşünmeniz gereken sorular olduğunu düşünüyorsunuz. Ama İngilizce'de de soru kaçırmak istemiyorsunuz. Bu tür sorularda, yani find the sentence sorularında yapacağınız şey şu. Soru benden ne istiyor? Yani metni okumaktan ziyade süre kısıtlamanız varsa eğer bu bölüme odaklanmanızı diyorum. Süre kısıtlamam yok. Türkçemi bitirdim, sözeli bitirdim. Sadece işte ufak tefek kontrollerim var, zamanım çok bol diyorsanız tabii en baştan en sona okuyun. İki taktik vereceğim. Şimdi Rachel'ın Beverage yani içecek sipariş verdiği cümleyi bulun. Şıklara bakarsan zaten direkt Denizli işaretlersin, doğru mu? Bunu işaretler geçersin. Şimdi bir de sağlamasını yapalım. İşte o da zamanlı olanlar için. Siparişlerinizi alabilir miyim? Evet lütfen, ben bir ızgara tavuk istiyorum. Tamam, salata ister misin? Hayır, teşekkürler. İçecek bir şey ister misin? Evet, ben bir limonata istiyorum. Gördüğünüz gibi cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Devam ediyorum üçüncü soru. Which question is not answered in the text above? Yukarıdaki metne göre hangi sorunun cevabı yoktur? In my family, benim ailemde, everyone thinks the internet is a part of our lives. Şimdi burada ne vermiş? Büyük ihtimal ailesindeki bireylerin internet alışkanlıklarından bahsedecek. Çünkü giriş cümlesi herkesin internetin hayatımızda bir parça olduğunu, önemli bir parça olduğunu düşünür. Çünkü interneti herkes kullanır belirli amaçlar için. Purpose kelimesini kesinlikle not almalısınız arkadaşlar. Amaçlar, amaç. Çünkü niye? Her ünitenin ilk sayfasını açın arkadaşlar. For what purposes kalıbını göreceksiniz. For what purposes do you use the net? İnterneti ne amaçla kullanıyorsun? Orada zaten bir sürü şey var, işte amaç var. Bakalım burada ne varmış? My father checks sport result on the net. Babam internette spor sonuçlarını kontrol eder. Babasının internet alışkanlığını verdi. My mom follows cooking websites. Annesi işte yemek tariflerine bakıyormuş. I use it to communicate with my friends. Arkadaşlarımla iletişim kurmak için kullanıyorum. Kendisinden bahsetti. However, fakat my sister Ellie spends too much time on the net. Kız kardeşim Ellie internette çok fazla vakit harcıyor. He is online all day. O bütün gün internette. I think she's a net addict. O bir internet bağımlısı. Şimdi bakın benim burada gözüme çarpan ne oldu? Şimdi bütün ebeveyn üyelerinin, aile üyelerinin internet amacını verdi ama süre vermedi. Ama Ellie de amaç vermedi ama daima internette olduğunu söyledi. Bu beni burada bir şey yaptı. Yani bak böyle bir şey var dedi. Yani bir sinyal yolladı. Bakıyorum. Who uses the net in the family most? Bunun cevabı zaten belli. My sister. Çünkü söylüyor internet bağımlısı diye. How often does Ellie connect to the net? Ellie internete ne sıklıkla bağlanır? Online, daima online. Yani çok fazla vakit geçiriyor. All day. Who uses the net to keep in touch with people? İnsanlarla bağlantı kurmak için kim internet kullanıyor? Kendisi. I use it to communicate with my friends dedi.
For what purposes does Ellie use the net? Heh, işte söylemeye çalıştığım şey buydu. Şimdi ne amaçla Ellie interneti kullanıyor? Şimdi amaç vermemiş ki, sadece miktarını söylemiş. Çok fazla olduğunu ve internet bağımlısı olduğunu. O yüzden cevabımız Denizli. Sizi kafanızı yoracak sorulardan bir tanesiydi ama eminim doğru yapmışsınızdır. Evet, bir internet kuralı sorusu daha. Bob diyaloğa göre ne söyleyebilir? Buraya ne söyleyebiliriz yani? Öğretmeni demiş ki "Please tell me the safety rules you should obey while using on the net." İnternette takılırken uymanız gereken güvenlik kurallarını söyleyin. Karen da "We shouldn't share our personal information with strangers. It can be very dangerous." Evet, biz kişisel bilgilerimizi yabancılarla paylaşmamalıyız. O tehlikeli olabilir. Doğru bir yargı. We should keep our password secret except from our parents. Ebeveynlerimizin haricinde işte şifremizi saklamalıyız. Doğru. O zaman biz de buraya doğru bir yargı vereceğiz. We should have a face-to-face interaction with our online friends. Şimdi bu kalıbın yanlış olduğunu biliyorsunuz. Yani A şıkkının yanlış olduğunu biliyorsunuz ama online friend kalıbı neydi? Online friend şuydu. Önceden tanımadığınız insanla eğer internette tanışıyorsanız bu sizin online friendinizdir. Ama zaten bir arkadaşınız var sizin. Aynı zamanda internette de takılıyorsunuz. O sizin online friendiniz değil, real friendinizdir. Online friend hiç görmediğiniz. O yüzden biz onlarla yüz yüze iletişim kurmamalıyız. Çünkü o tehlikeli. We shouldn't believe in all the news on the net. İnternetteki bütün bilgilere inanmamalıyız. Doğru. Çünkü yanlış bilgilerin olduğu internet siteleri var. We shouldn't ask our parents before downloading any files. Dosya indirmeden önce ebeveynlerimize sormamalıyız. Hayır, sormalıyız. We should accept unknown people's friend request. Bilinmeyen insanların arkadaşlık isteğini kabul etmeliyiz. Hayır, reddetmeliyiz. O yüzden cevabımız açık bir şekilde Bursa arkadaşlar. Geldik 5. soruya. How do you refuse your friend's offer? Arkadaşının teklifini nasıl reddedersin? Arkadaşlarından bir tanesi seni tenis oynamaya davet ediyor salı günü öğleden sonra. Sen o spor salonunda fakat sen tenise ilgili değilsin. Hemen bulacaksın. Yani you are not interested in, ilgili olmak kalıbı. Şimdi bakalım nerede olduğunu bilmiyorum. Bu bir red değildir. Üzgünüm fakat onu oynamayı sevmiyorum. Doğru. Kulağa hoş geliyor. Neden olmasın? Cevabımız açık bir şekilde arkadaşlar Bursa. Geldik buraya 6. soru. Miranda ve bir Fiona diye iki arkadaşımızın Miranda 61 yaşında, Fiona 16 yaşında bilgilerini vermiş. Bugünlerde insanlar mektup yollamıyor birbirlerine bağlantı kurmak için. Fakat bence o fantastik. Sen hislerini de kağıt yoluyla, mektup yoluyla yollayabiliyorsun hislerini diyor. Yani mektubu övüyor. Bugün gençler sadece mesajlaşıyor fakat onlar iletişim kurarken hiçbir şey hissetmiyor demiş. Miranda ile alakalı ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Mektup yollamayı katlanılmaz buluyor. Hayır, aksine hislerimizi yolladığını söylüyor. Mesajlaşmayı mektup yollamaya tercih ediyor. Hayır, tam tersi. Doesn't think any texting is a good way of communication. Mesajlaşmanın iyi bir iletişim yolu olmadığını düşünüyor. Doğru olabilir. Mesajlaşmanın insanlarla iletişim kurmak için etkileyici olduğunu düşünüyor. Hayır arkadaşlar, açık bir şekilde hislerinizi yollamadığınız için, yollayamadığınız için mektubun daha iyi olduğunu, mesajlaşmanın ise iyi bir yol olmadığını söylüyor. Şimdi burada ne diyor? Mesajlaşmak, o kesinlikle sıkıcı olabilir. Bekleyemiyorum mektup gelene kadar. Özür dilerim, mektuplaşmak o kesinlikle sıkıcı olmalı. Çünkü mektup gelene kadar beklemek çok zor. Bence onun çok fazla vakit olduğunu düşünüyorum. Mesajlaşmak hızlı ve daha eğlenceli. Şimdi bildiğimiz bir 61 yaşında ve 16 yaşında iki kişinin görüşleri var aslında. Şimdi A'ya bakalım. İletişimin yolu zamanla değişti. Doğru. Bunu diyebiliriz. Fiona mesajlaşmanın daha kolay fakat sıkıcı olduğunu düşünüyor. Cümleyi buraya kadar okursanız eyvallah. Ama Fiona kardeşimiz hem eğlenceli olduğunu hem de fun olduğunu hem de easier olduğunu söylüyor. Boring diye bir kelime kullanmamış. Miranda and Fiona have the same opinions. Same kelimesi aynı demek. Aynı yoruma sahip değiller. Aynı şekilde düşünmüyorlar arkadaşlar. Miranda gençlerin kötü huylu ve bencil olduğunu düşünüyor. Konuyla hiçbir alakası yok. Cevabımız Adana. Geldik 8. soruya. Which icon does Laura not click while doing the things above on the net? Şimdi burada bulacağız ve eşleştireceğiz. Açıkta kalan ortaya çıkacak. Laura usually download the music. Download neydi? İndirmek. Aşağı doğru olan. She also uses the social networking sites. She uploads photo. Fotoğraf yüklemek. Comments, yorum arkadaşlar. Attachment dışarıda kaldı. Cevabımız Bursa oldu. Geldik 9. soruya arkadaşlar. Teklifi kim kabul ediyor? Bize uğramak ister misin? Sohbet edeceğiz. Teşekkürler davet ettiğin için fakat benim sınavım var. Reddetti. Kulaç geliyor. Başka kim geliyor? Kabul etti. İsterdim fakat ben arkadaşlarımla skating'e gideceğim. Gitti. Cevabımız Tina arkadaşlar.
Evet, pasta yapmanın tarifini vermiş. Soru kökü benden ne istiyor? Hangisi, hangi adım? İşte makarnayı 15 dakika pişirdikten sonraki adım istiyor bak. Bana tekrar söylüyorum. Which picture shows the next step after cooking the pasta for 15 minutes? 15 dakika makarnayı pişirdikten sonraki adım. Şimdi bunu buluyorum. Üçüncü adımda, doğru mu? Bundan sonraki adım ne? Drain it with a strainer. Yani bir süzgeçle onu süzün diyor. O da arkadaşlar C şıkkında gördüğünüz gibi süzgeç var. Onunla süzüyor. A'da kaynatıyor. B'de haşlıyor, işte bakıyor. İşte burada suyu kaynatıyor. Burada makarnayı haşlıyor. Burada üzerine ise sos döküyor. Cevabımız Ceyhan. Geldik 11. soruya. You cannot find any information. Yani there is no information sorularından bir tane. Hangisi hakkında bilgi yok. Date of the concert. Konserin tarihi var. Type of the music. Müzik tipi yok herhalde. Gene de dursun. Time of the event. Etkinliğin saati. Evet var. The ways of communication with the organizers. Organizasyoncularla, yani organize eden kişilerle iletişim yöntemi var, mail var. O zaman cevabımız Bursa arkadaşlar. 12. soru. Bir paragraf sorusu. Merhaba, ben Molly. Yapacak çok şeyim var her hafta sonu. Cumartesi günleri ben dil kursuna katılıyorum saat 10'dan 2'ye kadar. Sonra alışverişe gidiyorum annemle saat 2'de. Onu sıkıcı buluyorum fakat bu benim görevim. Akşamları ben genellikle dedektif kitapları okuyorum. Onlar benim favorilerim. Pazar günleri ise, şimdi buraya kadar cumartesiyi anlattı. Pazar günleri ise eğlenceli şeyler yapıyorum. Sabahları yüzmeye gidiyorum saat 9'da. Sonra arkadaşlarımla buluşuyorum, film izliyorum. Akşamları kız kardeşim ve ben sergi gezisine gidiyoruz. Şimdi 12. Spends her day alone on Saturday. Alone kelimesi arkadaşlar yalnız demek. Yani tek başına. Cumartesi günleri yalnız değil, annesiyle alışverişe gittiğini biliyoruz. Thinks reading detective books is boring. Dedektif kitapları okumanın sıkıcı olduğunu söylüyor ama okuyor. Genellikle okuyor herhalde. O yüzden sıkıcı bulmuyordur herhalde. Prefer staying at home on Sundays. Pazar günleri evde takılmayı, tek başına takılmayı tercih ediyor. Hayır, öyle bir şey söylememiş. Eğlenceli şeyler yapıyor. Prefer doing amusing activities on Sundays. Evet, bakın, on Sundays I do something fun. Eşittir amusing activities. Amusing ile fun aynı anlamda, cevabımız Denizli. 13. soruda doğal olarak hangi sorunun cevabı yoktur? Çıkar cevabımız büyük ihtimal. How many hours does the language course last? Kaç saat sürüyor dil kursu? 10'dan 2'ye kadar, bunun cevabı var.
How does Molly think about the shopping? Alışveriş hakkında ne düşünüyor? Sıkıcı olduğunu biliyorduk ama görev olduğunu da biliyorduk. Which language does Molly learn in the course? Hangi dili öğreniyor? Burada sadece language course demiş. Burada bir dil belirtmemiş. O yüzden cevabımız Ceyhan. Geldik 14. soruya. Hangi sorunun cevabı yoktur? Merhaba, ben Emre. Ben bugünlerde evde kalıyorum ve geleneksel Türk yemeklerinin tariflerini öğreniyorum. Bugün benimle kuymak tarifi. Ramazan günü mübarek ne güzel gider değil mi şu an kuymak arkadaşlar? İlk olarak işte bir tavaya biraz yağ erit, sonra içine biraz un ekle, bir şeyler yap falan filan vermiş. Şimdi how long does it take to make kuymak? Kuymağı yapmak ne kadar sürüyor? Bize bir süre vermiş mi? Hayır. What are the ingredients? Malzemeler neler? İşte butter, corn flour, ondan sonra cheese. Bunlar vermiş. How should we serve kuymak? Kuymağı nasıl servis etmeliyiz? Hot, sıcak. Bunun da cevabını vermiş. What should we do after adding some water? Su ekledikten sonra ne yapmalıyız? Continue stirring, yani çevirme, karıştırmaya devam etmeliyiz. Ne kadar sürdüğüyle alakalı bir bilgi yok. Cevabımız Adana. Afiyet olsun. 15. Bu neyle alakalı diye soruyor. Yeah, yes, I have to stay at home, but I don't want to spend time doing ridiculous things. Ben evde kalmak zorundayım fakat vaktimi saçma işlerle uğraşarak geçirmek istemiyorum. I want to improve myself. Kendimi geliştirmek istiyorum. So I use the net to study. İnterneti çalışmak için kullanıyorum. I study on EBA to practice my school subjects. Okul derslerimi tekrar etmek için EBA'yı kullanıyorum. I also use the British Council website to practice English. İngilizcemi geliştirmek için web site kullanıyorum. And I watch some different teachers on YouTube and take notes. YouTube'da farklı öğretmenleri dinliyorum ve notlar çıkartıyorum. My teachers sent me some activities on the net too. Öğretmenlerim bana bazı etkinlikler de yolluyor internette yapmam için. We can go to school, okula gidemiyoruz. But it is not a holiday. Bu bir tatil değil. We shouldn't forget this. Biz bunu unutmamalıyız. Şimdi bunu neyle anlattı arkadaşlar? Hobilerin ve ilgilerinden mi bahsetti? Hayır. Sevdiği web sitelerinden mi bahsetti? Hayır. Bugünlerdeki online eğitiminden mi bahsetti? Evet. Eğlenceli tatil etkinliklerinden mi bahsetti? Hayır. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Hangi soru doğrudur diye sormuş arkadaşlar 16. sorumuzda. Şimdi Aleyna, Kübra, Sui, Gamze ve Mary konuşuyor. Şimdi tek tek bakalım. Mary refuses the offer because she has a chess tournament. Mary teklifi reddediyor çünkü turnuvası varmış. Bakalım. Ben kesinlikle ona katılacağım. Biz ayrıca bir online satranç turnuvası düzenliyoruz. O heyecan verici olacak. Yani reddetmesinin sebebi bu değil. Konuya ek olarak söylüyor. Sue cannot join the video chat because he has a problem with her smartphone. Video chat'e katılamıyor çünkü smartphone ile, yani cep telefonuyla alakalı bir soru var. Sue'ya bakıyorum. İsterdim fakat yapamam. Bilgisayarım yok ve benim cep telefonumun kamerası kırık.
I can't even take selfies. Selfies bile çekemiyorum. Cevabımız çıkmış oldu herhalde arkadaşlar. Gene de C'ye de bakalım. Gamze teklifi kabul ediyor. Çünkü o o saatte müsait. That sounds awesome but I have an online exam then. Maybe next time. İlk cümleyi okursanız çuvallarsınız. Çünkü devamında online sınavım var. Bu da yanlış. Aleyna arkadaşlarını saat 8'de evine davet ediyor. Hayır, evine davet etmiyor. Video chat'e davet ediyor. Cevabımız arkadaşlar 16 Bursa oldu. 17. soru çok güzel bir soru. Şimdi burada Tim, Jack ve Joe okul sonrası bir etkinliğe katılmak istiyorlar. Fakat onlar farklı türde etkinlik yapmayı seviyorlar. Şimdi Tim spor yapmayı, Jack teknolojiyi, Joe ise müziği seviyor. Şimdi bunların ortak, suitable bir şey bulacağız. Şimdi Monday'de cooking var. Cooking ile alakalı hiçbir şeyimiz yok. Kafadan eledim. Tuesday'e bakıyorum. Piyano, chess ve tenis olabilir herhalde. Bakalım, piyano, spor yapmak var mı burada? Tenis var. Teknoloji var mı? Aa, teknoloji yok. Gitti. Wednesday'e bakıyorum. Computer club var, teknoloji. Müzik var mı? Var. Gitar kurs. Soccer var mı? Futbol. Aa, perşembe günü sanki uygun gibi. Gene de bakıyorum. Beatbox Club, Cooking Course. Cooking'den zaten gitti kafadan. Cevabımız C. Bu tür soruları sözel mantık sorusu olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ortak olanı bulacaksınız. Hangisi uygundur diye. Evet, 18. soru. <clears throat> Hangi sorunun cevabı yoktur? What is the name of the dessert? Tatlının ismi ne? Burada yazıyor. How many people can eat the dessert? Kaç kişi yiyebilir? 6 kişilik olduğunu vermiş. How long should we cook the dessert? Kaç dakikaya pişirmeliyiz? Cooking time 20 dakika. What are the steps of making the dessert? Yani burada neyi sordu steps derken? Süreci, prosesini sordu. Yani tatlı yaparken adımlar ama burada bir tarif vermemiş, reklam vermiş. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. 19. soruya baktık. Hangi soruyu soramaz? Şimdi siparişinizi alabilir miyim? Evet lütfen. Öyle bir soru sordu ki bugünün çorbasını istiyorum dedi. İlk olarak ne istersiniz ya da çorba ister misiniz diye sorması lazım. Hemen bakıyorum. Aa, Ceyhan'ı buraya koyabiliriz. İlk olarak ne yemek istersiniz? Öyle bir şey söyleyecek ki sonrasında da grilled chicken diyecek. Yani ana öğün olarak ne yersiniz? D şıkkı da buraya geldi. What would you like to have for main course? Devam etti. All right dedi. Cheesecake istedi. Yani bir tatlı istedi. Would you like to have a dessert demiş olması lazım. Ama burada içecekle alakalı bir diyalog yok. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Son soruya geldik sanırım. 20. soru. Benim adım Jeffrey. The internet is an important part of our life. I usually access it via my smartphone. I spend a lot of time on the net to follow online courses. I rarely, nadiren demek arkadaşlar, bu kelimeyi not almanızı istiyorum. Rarely, seldom ve hatta hardly ever. Bu üçü nadiren demek. Keep in touch with my friends on the net. I sometimes post videos about pollution, homeless people and street animals. Pollution kirlilik, homeless people ev olmayan insanlar, street animals sokak hayvanları demiş. Hangi sorunun cevabı yoktur. Şimdi 20. soru. İnternette ne yapıyor? Bir sürü şey yapıyor değil mi işte? Cep telefonuna giriyor bak. Online courses'ları yapıyor. Arkadaşlarıyla bağlantı kuruyor. Video paylaşıyor. Bunun cevabı var. How does Jeffrey connect to the net? Nasıl internete bağlanıyor? Burada via, yani cep telefonu yoluyla demiş. Via kelimesini de hatırlayın arkadaşlar. Yoluyla manasına geliyordu. Bu soru kökü de önemli. İnternete nasıl bağlanıyor? Connect kelimesi yerine access kelimesini de kullanabilirdi. For what purpose does the Jerry use the net? Aslında bu A ile C aynı şık oldu. For what purpose'la, yani ne amaçla internet kullanıyor? İnternette ne yapıyor? Ana anlama geldi. İnternette ne kadar, kaç saat vakit geçiriyor? How many hours'un cevabı yok. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Ve slaytım burada bitti. Değerli dostlar, kendinize bakın, sağlıklı kalın, evde kalın. Sınav 37 gün kaldı, bunu unutmayın. Sizleri çok seviyoruz, çok özledik. En yakın zamanda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.